otuz bir Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba Resmi Gazete Sayı otuz üç bin yüz yirmi dört. Cumhurbaşkanı Kararı. Karar sayısı yüz yedi seksen üç. iki bin yirmi altı yılında motorlu taşıtlar vergisi tutarlarına uygulanacak yeniden değerleme oranı, her bir kağıttan alınacak damga vergisine ilişkin üst sınıra uygulanacak yeniden değerleme oranı ile maktu damga vergisi ve harç tutarlarının yeniden belirlenmesi hakkındaki ekli kararın yürürlüğe konulmasına. yüz doksan yedi sayılı Motorlu Taşıtlar Vergisi Kanunu'nun onuncu, dört yüz seksen sekiz sayılı Damga Vergisi Kanunu'nun on dördüncü ve mükerrer otuzuncu maddeleriyle dört yüz doksan iki sayılı Harçlar Kanunu'nun mükerrer yüz otuz sekizinci maddesi gereğince karar verilmiştir. otuz Aralık iki bin yirmi beş Recep Tayyip ERDOĞAN Cumhurbaşkanı. otuz Aralık iki bin yirmi beş tarihli ve yüz yedi seksen üç sayılı Cumhurbaşkanı Kararının eki. Karar. Madde bir, bir, iki bin yirmi beş yılı için tespit edilen yeniden değerleme oranı, on sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış üç tarihli ve yüz doksan yedi sayılı Motorlu Taşıtlar Vergisi Kanunu'nun beşinci maddesinde yer alan I sayılı tarife, altı N C I maddesinde yer alan iki ve dört sayılı tarifeler ve geçici sekizinci maddesinde yer alan I, A sayılı tarifede bulunan taşıtlar için iki bin yirmi altı yılında motorlu taşıtlar vergisi tutarlarına uygulanmak üzere yüzde on sekiz virgül doksan beş olarak belirlenmiştir. Madde iki, bir, bir Temmuz bin dokuz yüz altmış dört tarihli ve dört yüz seksen sekiz sayılı Damga Vergisi Kanunu'nun A, on dördüncü maddesinin birinci fıkrası uyarınca iki bin yirmi beş yılı için tespit edilen yeniden değerleme oranı, her bir kağıttan alınacak damga vergisine ilişkin üst sınıra uygulanmak üzere yüzde on sekiz virgül doksan beş olarak belirlenmiştir. B. Mükerrer otuzuncu maddesinin birinci ve dördüncü fıkraları uyarınca, kanuna ekli bir sayılı tabloda yer alan kağıtlar için iki bin yirmi beş yılında uygulanan maktu vergi tutarları, iki bin yirmi beş yılı için tespit edilen yeniden değerleme oranı da dikkate alınmak suretiyle yüzde on sekiz virgül doksan beş oranında artırılmıştır. Madde üç, bir, iki Temmuz bin dokuz yüz altmış dört tarihli ve dört yüz doksan iki sayılı Harçlar Kanunu'na bağlı tarifelerde yer alan ve uygulanmakta olan maktu harç tutarları, maktu ve nispi harçların asgari ve azami miktarlarını belirleyen hadler dahil, iki bin yirmi beş yılı için tespit edilen yeniden değerleme oranı da dikkate alınmak suretiyle yüzde on sekiz virgül doksan beş oranında artırılmıştır. Madde dört, bir. Bu karar bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde yürürlüğe girer. Madde beş, bir. Bu karar hükümlerini Hazine ve Maliye Bakanı yürütür.